Hazreti Osman Efendimiz Kur'an okuyor ama oruçlu halde. Niye oruçlu? Çünkü kendisinin Müslümanlara aldığı Rume kuyusundan su vermiyorlar. Kendisi binler deve infak etmişken, Tebuk seferini, zorluk ordusunu doyurmuşken kendisine bir parça ekmek vermiyorlar ve kendisi günlerce oruç tutmak durumunda kalıyor. Bir gün yine Kur'an okurken Kur'an okuduğu yerde uyuyor ve gülerek uyanıyor. Hanımın aile soruyor, ey Osman günlerdir yüzün gülmezken şimdi niye güldü deyince rüyamda Efendimiz Aleyhisselam'ı gördüm diyor. Beni alıp koridordan geçirdiler. Karşımda bir nur vardı. Baktım ki Resulullah. Yanında Ebu Bekir var, Ömer var ve diğer sahabeler var. Beni görünce geldin mi ya Osman dedi. Geldim ya Resulallah dedim. Seni susuz mu bıraktılar? Evet ya Resulallah dedim. Seni aç mı bıraktılar? Evet ya Resulallah dedim. Seni engelliyorlar, camiye bile bırakmıyorlar değil mi? Evet ya Resulallah dedim. Peki o zaman orucunu bozma, akşam seni iftara bekliyoruz. Uyanıyor, hanımı soruyor, hanımını anlatıyor. E diyor şimdi böyle bir olay yaşamışım, ben gülmeyeyim de kimler görsün diyor. Vaka da Müsned'de geçen bir vakadır. Daha sonra o oruç tuttuğu Kur'an'ın başında kendisini birazdan şehit edecekler. O konuya da geçeyim. Asiler toplumda iyice infial uyandırıyorlar ama ön kapıdan giremiyorlar. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendimiz ön kapıyı tutmuş çünkü. Daha sonra arkadan duvarı kıraraktan, başka bir rivayete göre damı kıraraktan içeriye giriyorlar ve içeri girenlerin ilk safında, ilk 10-13 kişi içerisinde Hazreti Ebubekir Efendimizin oğlu var Muhammed. Osman Efendimizin sakalından tutuyor. Neden böyle yapıyorsun deyince, ey Muhammed, baban seni bu halde görse ne derdi diyor. Muhammed çok üzülüyor. Hemen geri dönüyor. Hatta asileri de döndürmeye çalışıyor. Durun yapmayın etmeyin hata ediyoruz dese de artık fitne bir kez uyanmış. Ona çözüm